Adeta gerilla yöntemlerini siyasete uyarladı, her fırsatta provokasyonların bir parçası oldu ve toplumun sinir uçlarıyla oynamayı tercih etti. Ümit Özdağ kimin istihbarat elemanı ya da daha açık bir ifadeyle kimin ajanı? Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ son dönemde yaptığı açıklamalar ve eylemlerle sıkça gündemdeydi. Özdağ tutuklanarak Silivri cezaevine götürüldü. Hakkındaki suçlama halkı kin ve düşmanlığa tahrik olarak kayıtlara geçti. Peki milliyetçi olduğunu iddia eden biri neden bu tür karşıt davranışlar sergiler? M H P lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan barış görüşmelerini baltalayacaklarını söyleyen Özdağ, geçmişte Türkiye'de P K K'lı sayısının azalmasını da devletin başarısına değil P K K'nın üyelerini Suriye'nin kuzeyine çekmesine bağlamıştı. Ayrıca AK Parti'yi P K K ile masaya oturmakla suçlarken kendisinin hem Türkiye'de hem de Amerika'da P K K ile görüşmelerde bulunduğu ortaya çıkmıştı. Özdağ, C I A tarafından kurulan Washington Kürt Enstitüsü'nde P K K Kongresi'ne katılmış ve burada P K K'nın üst düzey yöneticileriyle buluşmuştu. Üstelik bunun gizli kalması için talebi olmuştu. Hassas kaynak ifadesiyle gönderilen belgeye göre de on beş Kasım iki bin ikide P K K mensubu bir kişiyle Özdağ arasında Özdağ'ın ofisinde bir görüşme gerçekleşmişti. P K K'lılar görüşmenin gizli kalacağı konusunda Özdağ'a güvence vermişti. Ümit Özdağ terör örgütleriyle mücadele eden Türk ordusuna yönelik propagandalar yapmayı da daima sürdürdü. Geçtiğimiz yıl Pençe Kilit bölgesinde kırk dört şehit verilmesi yalanını ortaya atarak Türk askerleri aç, susuz, giyecekleri yok gibi iddialarla Türk ordusunu zayıf göstermeye çalıştı. Özdağ, Türkiye'nin terörle mücadelesine karşı çıkmıştı. Fırat Kalkanı Harekatı'nda Türk askerlerinin zorluklar içinde olduğunu iddia etti. Zeytin Dalı operasyonunda ise Afrin'i almak için ne verdiniz şeklinde kara propaganda yapmıştı. Oysa Afrin'de dört bin altı yüz Y P G'li terörist etkisiz hale getirilmişti ve operasyon bölgeye huzur getirmişti. Özdağ, İdlib konusunda da provokasyon yapmayı ihmal etmedi. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Özdağ suçüstü yakalayarak sosyal medyada Ümit Özdağ'ın gerçek yüzünü gösterme zamanı geldi demişti. Özdağ'ın P K K ile işbirliği yaptığı ve terör örgütlerinin propagandasını yaptığı iddiaları dışında Mossad'la ilişkileri de sıkça gündeme geldi. Yeni Şafak gazetesi yazarı Bülent Orakoğlu, Özdağ'ın Mossad'la ilişkili bir ajan olduğunu ileri sürmüştü. İddialara göre Türkeş bu şahıstan uzak dur şeklinde ikazlarda bulunmuş ve onun Mossad'la ilişkili bir ajan olduğunu söylemişti. Bunları dile getiren sadece Orakoğlu değildi. Aynı gazetenin yazarı olan Aydın Ünal ve İsmail Kılıçarslan da benzer şeyleri kaleme almıştı. İçişleri Eski Bakanı Soylu da Özdağ'ın istihbarat elemanı olduğunu açıkça ifade etmişti. Ümit Özdağ'ın İsrail'e bağları ve sıklıkla yurt dışına seyahat etmesi de dikkat çekiyor. Özdağ, İsrail'e kayıtsız olarak girebildiğini Övünerek anlatmış, bu durum çevresindekiler tarafından şaşkınlıkla karşılanmıştı. Diplomatlar dahi yabancı ülkelere kayıtla giriş yapabiliyor. Bu noktada Özdağ'ın şu sözünü hatırlatalım.
Filistin davası İslam davası değildir. Filistin davası Türk milletinin davası değildir. Filistin davası Filistinli Arapların davasıdır.
Özdağ'ın bu bağlantıları Zafer Partisi'nin siyasetteki pozisyonunu da sorgulatıyor. Özdağ, Haber Global ekranında Jülide Ateş'in İsrail'le bağlantınız var mı sorusuna karşılık olarak Stratejik Araştırma Kurumu'nun başkanı olduğunu, bundan dolayı da yabancı ülkelerin istihbarat örgütleriyle ilişkisinin olabileceğini savunmuştu. Ayrıca Zafer Partisi'nin kurucularından Soner Çam, Özdağ'ı küresel emperyalist güçlerin projesi olarak tanımlamış ve Özdağ'ın İsrail ve Graham Fuller'la görüşmeler yaptığını belirtmişti. Burada bir parantez açıp Ümit Özdağ'ın babasının yirmi yedi Mayıs cuntacılarından Muzaffer Özdağ olduğunu da belirtelim. Ayrıca Özdağ kendini Dağıstanlı olarak tanımlasa da aslında Dağıstan Tat Yahudilerinden olduğu biliniyor. Bu durum onun kimliğiyle ilgili daha fazla soru işareti yaratırken aynı zamanda toplumun güvenliğini tehdit eden adımlar atmaya devam etti. Depremler on bir ili etkilemiş, Türkiye yaralarını sarmaya çalışırken Ümit Özdağ P K K'ya sarılarak toplumda bir kaos ortamı oluşturmaya çalışmıştı. Özdağ, arama kurtarma görüntüsünde yer alan kişinin Suriyeli olduğunu ve AFAD personelinin telefonunu çaldığını iddia etmişti. Hedefindeki kişi kısa süre sonra ortaya çıkmış ve Suriyeli olmadığı gibi hırsızlık yapmadığı da netleşmişti. Terör örgütünün yayın organının görüntülerini paylaşan Özdağ, tepki çekince paylaşımlarını daha önceki yalanlarda olduğu gibi silmek zorunda kalsa da özür dilememişti. Milliyetçilik adı altında mültecilere karşı halkı kışkırtma operasyonlarında da başrol oynayan Ümit Özdağ, mültecilere karşı halkı manipüle eden bir kısa film çektirmişti. Ayrıca o Kayseri'de başlayıp diğer şehirlere yayılan altı sekiz Ekim benzeri provokasyonların da öncülerindendi. Algı operasyonlarıyla bilinen Özdağ, Kayseri'deki bir taciz iddiası üzerine şehri karıştırmıştı. Yandaşları Suriyelilere yönelik saldırıları WhatsApp ve Telegram üzerinden organize etmişti. Bu olaylarda dört yüze yakın yabancıya ait ev, iş yeri ve araç zarar görmüştü. Ümit Özdağ on üç Temmuz iki bin yirmi ikide Bursa'da bir sitedeki havuz kavgasını havuza girmek isteyen Suriyelilerin çıkardığını iddia etmişti. Olay Türkiye'de büyük yankı uyandırmıştı. Ancak kısa süre sonra kavgaya karışanların Suriyeli olmadığı ortaya çıkmıştı. Sonuç olarak Ümit Özdağ'ın durumu belirsizliğini korusa da yaptığı açıklamalar ve geçmişteki eylemleri Türkiye'nin ulusal güvenliğine yönelik ciddi endişelere yol açıyor. Bu durum Özdağ'ın gerçek amaçları ve ilişkileri hakkında soru işaretleri oluşturmayı sürdürüyor. O zaman girişte sorduğumuz soruyu sizlere yöneltelim. Özdağ kime hizmet ediyor?